Değerli dostlar, şimdi size bir tarif vereceğim. Astım ilacının tarifi. Bunu İbn Sina tıp kitabında yazmış yüzyıllar önce. Tabii benim uydurduğum bir şey değil. Bu Avrupa'da bile biz okulda okurken İbn Sina'nın tıp kitabı okutulduğunu duymuştum. Evet, gerçekten büyük bir hekim İbn Sina. Ben bunu yaptım, kendim denedim, kullandım. Çok şükür astımı attım. 10 senedir bende hiç astım kalmadı. Birkaç videomda astımın ilacı diye bende diye paylaşmıştım. Müşterilerimiz soruyor, tarif istiyorlar. Size detaylı bir tarif şimdi anlatacağım. Tarifimiz kuru incir, kuru incir aktardan aldığımız güzel, kaliteli bir incir ve güzel bir zeytinyağı, sızma zeytinyağı. Şöyle derince bir kap, ufak bir kavanoz olabilir. Efendim, şimdi iki tane kuru inciri her sabah aç karnına yiyeceğiz. İki tane orta büyüklükte. Ben bu kuru incirleri şöyle iki tane inciri mesela şöyle yarıyorum ortadan. Bakın. Ortadan yarıyorum. Bu şekilde yarıyorum ki içine iyice işlesin. Bakın bir tane attım böyle kuru inciri yardım. Evet, yine ikinci kuru incirimi de alıyorum bu şekilde. Bakın ortadan güzelce yardım. Şöyle açtım içini. Bunu da attım. İki tane inciri atıyorum. Ve bunu daha fazla da atabilirsiniz. Ben size kısaca şöyle gösteriyorum. Ve bu zeytinyağı üzerini kapatıyor. İncirler altta kalıyor. Bakın zeytinyağı üstte kalıyor. Görüldüğü gibi bu şekilde olacak. Ve bunun ağzını kapattım. Bu şekilde herhangi bir toz gelmesin. Bunu bekletiyorum. 24 saat. Yani mesela bugün şu an sabah saat 8. Ben 8'den 8'e yapıyorum. Sabah 8'de koydum, kapattım. Ertesi gün sabah 8'e kadar bu duruyor. Yarın oluyor sabah 8'de açıyorum bunu. Bu iki taneyi yiyorum. İki taneyi yiyorum. Hemen akabinde iki tane daha bu şekilde yarıyorum ortasından. Bunun içine atıyorum. Yine bu şekilde bir tane daha. Her sabah, yani bunu her sabah aç karnına yiyorum. Her sabah aç karnına bakın. Bunu da yardım. Bunu da attım bu şekilde. Bu yine kapatıyorum. Yine yarın sabaha kadar bekliyor. 24 saat beklemesi lazım bunun. 24 saat beklemedi mi bir kıymeti yok. 24 saat bekliyor. Sabahleyin aç karnına yiyorum. Sonra yarım saat kahvaltı yapmıyorum. Yarım saat yapmıyorum. Yarım saat sonra yapıyorum. Efendim siz bunu hani buna atıyorum 4 tane koyarsınız. Her sabah böyle yarmaktansa mesela yaparsınız bunu.
Bazen işte arada bozuk incirler çıkabilir. Siz bunu 8 tane yapabilirsiniz. Hani her sabah koymaktansa daha fazla beklesin, daha iyi. 24 saat değil de 48 saat beklemesi de güzel, bir zararı olmaz. Mesela bir yere gideceksiniz misafirliğe. Hemen 8-10 tane koyarsınız. 2 gün kalacaksınız, 3 gün veya tatile gittiniz. Bunu hemen ona göre koyarsınız ki orada, çünkü bir gün aksatsanız olmaz. Bunu 6 ay boyunca her gün düzenli yapmanız lazım. 6 ay boyunca her gün yapmanız lazım. Ağzını kapatırsınız, poşete koyarsınız. Tatile gittiniz 10 gün boyunca 10 günlük koyarsınız güzelce. Orada her sabah yersiniz bu şekilde. Yani fazla olması, fazla durması bir şeye zarar vermez. Hepinize Allah şifa versin. Ben de alerjik astım vardı. 6 ay kullandım. Efendim, astım diye hiçbir şey kalmadı. Onun haricinde çok faydaları var. Kabızlığa, bağırsaklara, mideye, mide sorunum da vardı. O da tamamen geçti. Yani birebir kendim kullandım. Bunu test ettim ve çok faydasını gördüm. Ayrıca kanser, vücuttaki kanser hücrelerine efendim çok farklı hastalıklara da önlüyor. Yani incir ve zeytinin faydalarını zaten hepimiz biliyorsunuz. Herkese teşekkür ediyorum. Allah hepinize, hasta olan bütün kullarımıza, bütün insanlara şifa versin.